Selam.
Bugün mankenlik yapacağız.
Evet. Geçelim. Şimdi ilk başta Kışlık bir kombin yapacağız.
Uzun kolluyla geçeceğiz.
İlk başta Mira başlıyor. Hemen geçelim. Hazırlanmasını bekliyorum. Geliyor Prenses Hanım. Şuna bak. Benim puanım 9. Çünkü tight'lı çorabın, çorap tight'la da tişörtün uyumunu bulamadım. Şimdi sıra bende.
Bekliyoruz. Beklemeye devam edelim. Prenses Hanım'a bakın, Prenses Hanım'a. Benim puanım şortla taytın uyumunu çok beğenemedim.
Tight'lı bu eşofman.
Eşofmanla uyumunu çok beğenemedim. Ama çorapla uyumunu beğenemedim ama çok güzel bir şey bence.
Bak benim dediklerimi diyor. Ben tek şunu beğenmeyeceğini düşündüm. Siyahla siyah işte.
Ben zaten sadece ondan puan kıracağım. Ondan da bir puan kırıp 9 puan vereceğim sana. Bence hak ettim puan mı?
Tamam. Şimdi gel bakayım.
Yine ben geliyorum ve kısa kollu ve etekli.
Tamam. Hadi başlayalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bak terledim yani uzun kolluyla. Yazın havasında ben uzun kollu giydirdim. Terlemişim. Neyse bekliyoruz. Evet geliyor prenses Hanım. Yine. Şuna bak. Şöyle bir poz veriyor. Evet. Yani şimdi bunun puanını ben şimdi etekle üstünü puan birazcık yani birleştiremedim ama beğendim. Tamam, çorapla uyumlu. Ben buna 10 veriyorum. Güzel.
Yani teşekkürler.
Aslında şunu bir düzgün yani içine soksaydın veya
İçine soksaydım ben de çirkin gözükecek diye koymadım ama soktum.
tamam böyle de güzel. Neyse. Şimdi sıra bana geliyor.
Bekliyoruz. Geliyor prenses.
Evet. Evet, puanımızı alalım.
Puanım bence eteğin birazcık içine koymalıydın ya da kıvırmalıydın.
Evet, çok kötü durdu bence, bilmiyorum. Bence çok güzel.
Tamam, kötü durduysa bana göre öyle olmalıydı ama öyle kötü durdu dedim. Ben de bana göre öyle olmuştu. Herkese göre farklı. Bence çok güzel bir şey. Puanım 10.
Peki yani.
10 yıldız.
Çakmayın. <laughs> Tamam neyse. Şimdi elbiseyle.
Şimdi sıra elbisede.
Evet, hemen geçelim. Bekliyoruz. Şimdi gelecek bakalım. Geliyor. Evet, gel bakalım. Güzel. Savaş var. Sevdim. Tamam. İyi. İçinde herhalde beyaz elbise var.
İçinde böyle bir, beyaz bir astar var.
Ha, tamam. Güzelmiş. Şu salaşlığını falan çok sevdim.
Çok teşekkür ederim. Arkası şöyle, hani böyle.
Bir çoraptan kırdım ama çorabı da artık yani değiştirmedik, o kadar gerek yok dedik. Yani çorabı olmasaydı daha iyi olurdu ama çoraptan kırmıyorum. Ben çok beğendim. 10. Şimdi sıra ben.
Çok teşekkür ediyoruz. Komut geldi.
Dakika.
Yapamadı herhalde, bir şey eksik tuttu herhalde. Bekleyelim. Geliyor. Ha, çok beğendim bunu.
Bu bayağı, bayağı bir uzun ama neyse ben pozumu vereyim. Evet, puanım kaç?
Bana göre çok güzel. Özellikle uzunluğunu çok beğendim. Diz altı, diz üstü. Ama diz üstü gibi değil. Tamamen diz altı görünüyor.
Görünüş.
Ama çok sevdim çorapla her şeyinle.
Bu bu kadar olup da buraya kadar bir çorap olsa daha güzel olurdu bence.
Olabilir ama bence böyle daha bir güzel olmuş.
Teşekkürler.
Puanım 10'da 10.
Evet, şimdi kombinimiz böyle. Arkamızdan bir canavar çıktı.
Canavarımız.
Evet. Şöyle.
Görüşürüz.
Bay bay diyoruz.
Bye.
Görüşürüz.